Kenan Işık bin dokuz yüz kırk yedi yılında Yeşilyurt, Malatya'da doğdu. Devlet Demiryolları'ndan emekli bir memur çocuğu. Ailesinde sanatla uğraşan kimse olmamasına rağmen ilkokulda müsamerelerden başlayarak hep tiyatro ile ilgili oldu. Kenan Işık, ortaokul öğrenimi gerçekleştiği dönemde Malatya Halk Evi'nde amatör tiyatro yapmaya başlamış, lise öğrenimini gerçekleştirdiği Ankara'da okurken ise meydan sahnesine girmiştir. Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun olan Işık, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında devlet tiyatrosu sanatçısı olmuştur. Onlarca oyun yazıp sahneye koymuştur. Şehir tiyatroları genel sanat yönetmenliği yapmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında köşe yazarlığı sırasıyla Resmi Gazete, Yeni Yüzyıl, tekrar Resmi Gazete, Yeni Bin Yıl ve Akşam gazetelerinde çalıştı. Televizyon ekranlarında başrollerini Gülben Ergen ve Haldun Dormen ile paylaştığı Dadı adlı diziyle boy göstermiştir. iki bin beş yılında Kenan Işık, Erdoğan Aktaş'la tanışıp dört Nisan iki bin beş tarihinde Star Ana Haber'i sundu. on iki Haziran iki bin beş tarihinde haberi sunmayı bırakan Kenan Işık, yirmi Ağustos iki bin beş tarihinde Star Ana Haber'i bıraktı ve tekrar oyuncu oldu. Sanatçı ayrıca Türk televizyon programları arasında fenomenler arasına giren Kim beş yüz bin İster yarışmasının sunuculuğunu yapmış, değişen yeni adı ile Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının sunuculuğunu yapmaya devam etmiştir. yirmi bir Mart iki bin on dört günü bilinci kapalı halde hastaneye kaldırılan Işık ameliyata alındı. Ameliyatın dört saat sürdüğü, sanatçının hayati tehlikesi bulunduğu belirtildi. Spor sonrasında saunaya giren Işık'ın sauna sonrasında fenalaşıp dengesini kaybederek kafasını yere çarptığı öğrenildi. Bu nedenle beyin kanaması geçiren Işık hemen ameliyata alındı. Tedavisine halen devam edilmektedir.